Hatay'ın sınır ilçesi Yayladağı'nda çilek üretimi gün geçtikçe artıyor. İlçede tarımı geliştirme çalışmaları kapsamında valilik öncülüğünde iki bin on birde otuz beş dekarda başlayan çilek üretimi vatandaşların ilgisiyle beş bin dekara ulaştı.
Çiftçimiz bu anlamda hem kendini geliştirmiştir hem de ilçe ekonomimize çok büyük katkılar sağlamıştır.
Üreticiler maliyetleri azaltmak içinse fideleri kendi yetiştiriyor. Yeni sezon için ekilecek beş milyon çilek fidesinin yarısı çiftçiler tarafından üretildi.
Bu yıl özellikle e, çilek konusunda e, kendini geliştiren çiftçilerimiz yaklaşık iki buçuk milyon adet fidesinde kendisi temin etmektedir.
Yayladağı Ziraat Odası Başkanı Mehmet Ali Ballı, üreticilerin kendi fidesini üretmesiyle birlikte daha çok kazandığını söyledi.
Bu e, özellikle fide üretimimiz totalde girdi maliyetlerinin dörtte birini oluşturmakta. Çiftçimiz dörtte bir kar sağlamaktadır. Fide üretiminde de dörtte üç oranında çiftçimizin karı bulunmaktadır.
İlçe genelinde bu yılki çilek üretiminin on iki tonu geçmesi bekleniyor.